Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Ümmül Kur'an da denilen Fatiha-i Şerife'nin meali şöyledir. Rahman ve Rahim olan Allahü Teala'nın adıyla. Hamd ve senanın en üstünü bütün alemleri yaratan, yani bir nizam üzere birbirine bağlayan Allahü Teala'ya mahsustur. Allahü Teala dünyada ve ahirette kullarına çok merhamet edicidir. Kıyamet gününün maliki yalnız O'dur. Biz ancak sana ibadet ederiz. Yani senden başka ibadete layık ve müstahak olan hiçbir şey yoktur ve ancak senden yardım dileriz. Bizi itikadımızda, fiillerimizde, sözlerimizde ve ahlakımızda ifrat ve tefrit arasında orta yol olan doğru yolda bulundur. Bu yolda bizi sabit eyle. Bizi kendilerine fazlınla ve ihsanınla nimet verdiğin kimselerin, enbiyanın, evliyanın ve sıddıkların yolunda bulundur. Hakkı kabul etmeyip senin gazabına uğrayanların, Yahudilerin ve sapıkların, Hristiyanların yolunda bulundurma. Amin. Fatiha-i Şerife'nin önemi hakkında birkaç hadis-i şerif. Fatiha ve Ayetel Kürsi okuyana o gün cin ve şeytan zarar veremez, nazar değmez. Kaynak Deylemi. Hayrı en çok olan sure Fatiha'dır. Her derde şifadır. Kaynak Beyheki. En faziletli sure Fatiha'dır. Kaynak Hakim. Fatiha suresi Allahü Teala'nın gazabını önler. Kaynak Şiara. Fatiha suresi zehirlere şifadır. Kaynak Ebu Şeyh.
Bir sahabi Fatiha suresini okuduğunu söyleyince Peygamber Efendimiz buyurdu ki: Yemin ederim ki Allahü Teala ne Tevrat'ta, ne İncil'de, ne Zebur'da, ne de Furkan'da o surenin benzerini indirmemiştir. O namazlarda tekrar edilen 7 ayet olup bana verilen Kur'an-ı Azim'dendir. Kaynak Tirmizi. Peygamber Efendimiz Cebrail aleyhisselamla birlikte otururken bir melek gelip dedi ki: Senden önce hiçbir peygambere verilmeyen, sadece sana verilen iki nurla seni müjdeliyorum. Bunlar Fatiha suresi ile Bakara suresinin son ayetleridir. Bu ikisini okursan istediğin mutlaka verilir. Kaynak Müslim. Ashab-ı kiramdan yılan sokan bir kabile reisine Fatiha suresini okuyunca Allahü Teala'nın izniyle hasta şifaya kavuştu. Kabile reisi 30 koyun hediye etti. Sahabi caiz olup olmadığını bilmediği için Peygamber Efendimiz'e sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne okudun buyurdu. O da Fatiha suresini okuduğunu bildirince ona şöyle buyurdu. Fatiha'nın şifa olduğunu nasıl bildin? O koyunları yanınızdakilerle paylaşın ve bana da bir hisse ayırın. Kaynak Buhari. Dua okuması bildirilen yerlerde Fatiha okumak daha iyidir. Fatiha suresi duaların en iyisini bildirmek için nazil oldu. İmam El-Fatiha dediği zaman herkesin sessizce okuması çok iyi olur. Çünkü duaların sonunda hamd etmek müstehaptır. Hamd etmenin en iyisi de Fatiha suresini okumaktır. Dualarınızın kabul olmasını istiyorsanız dualarınızdan önce Fatiha suresi ve Amener Resulü diye adlandırılan Bakara suresinin son iki ayetini okuyunuz. Evet arkadaşlar, umarım video faydalı olmuştur sizler için. Fatiha suresinin ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışsak, denizler mürekkep olsa, ağaçlar da kalem olsa yine de anlatılamaz aslında. Çünkü Fatiha suresi Kur'an-ı Kerim'in ilk başında olan 7 ayettir ve Allah-u Teala bile ne kadar önemsediğini aslında Kur'an-ı Kerim'in başına yazarak bunu göstermiş oldu. Ve Fatiha Şerif'in şifa olduğunu özellikle zehre karşı, yani zehirlendiğinizde Fatiha suresini okuyarak o zehirden korunmuş olabilir, kurtulmuş olabilirsiniz. Buna dikkat edelim inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi ben videoyu yine Aşk Yağmuru isimli eserimle kapatmak istiyorum. Çünkü birçok arkadaşımız özellikle yeni videolarında da yine yayınlarsan çok seviniriz dediler ve yeni gelen arkadaşlarımız da Aşk Yağmuru isimli eserimi dinlemiş olurlar. Çünkü birçok kişi dinleyip de çok dua eden oluyor. İnşallah Aşk Yağmuru isimli eserimiz de faydalı olur. Bu arada Instagram'da 12.000 takipçi sayısına ulaştık. Instagram olan her arkadaşımı da Instagram'a davet ediyorum. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız yüklemiş olduğum bütün videolardan anında bildirim gelir inşallah. Evet, şimdi Aşk Yağmuru sizlerle.
Kalbimde derin izler var, biraz hüzünlü, biraz da sitemkar. Mazide kalan tüm duygular, nerede kaldı makbul dualar? O en güzel aşk yağmuru, aşıkların tek mamuru. O kalplerin gül kokulu, miski anber nazar boncuğu. O en güzel aşk yağmuru, aşıkların tek mamuru. O kalplerin gül kokulu, miski anber nazar boncuğu.
Kalbimde derin izler var, biraz hüzünlü, biraz da sitemkar. Mazide kalan tüm duygular, nerede kaldı makbul dualar? O en güzel aşk yağmuru, aşıkların tek mamuru. O kalplerin gül kokulu, miski anber nazar boncuğu. O en güzel aşk yağmuru, aşıkların tek mamuru. O kalplerin gül kokulu, miski anber nazar boncuğu.